Merhaba, bu videoda üst koridorda Yone ile oynayacağım. Videoya başlamadan önce beğen butonuna basmayı lütfen unutmayın. Evet, e, Dora'nın kılıcıyla oyuna başlayacağım arkadaşlar. Her zamanki gibi e, şu çalılığa gizleneceğim. Evet, şuraya da bir otuz saniye kalmış. E, şuraya bir tane göz koyacağım arkadaşlar. Aa, oradaymış. Morde ile birebir savaş. Kim kazanır? Geri bastığı için ben kazanacağım gibi gözüküyor. Ama tabii ki kulesi var. Sağlam bir vuruş attı. Ha. Canımı daha da azalttı. Bu birebir savaşlarda e, vuru, vuruşu denk getirebilen daha avantajlı. Gel bakalım. Gel lan. Aha, arkadaşı geldi. Vay vay vay. Ormancı değil mi bu ya? Ormancı, senin burada ne işin var lan? Bak bak bak, bana şey, ameliyat çantası fırlatıyor. Ormancı e, ya oyunu bilmiyor ya da trollüyor ya da başka bir planı var, bilmiyorum ama ikiye tek oynarsam biraz sıkıntı olabilir. Bakalım göreceğiz. Şu ormancıyı kesersem belki bir üstünlük sağlarım arkadaşlar. Ormancının canı az. Gel lan gel, yaklaş lan. Yaklaş da bir keseyim seni, gel. Aha, ilk kan döküldü. Ormancı, ormancı gir kuleyi içi, altına gir yavrum. Gel gel aslanım benim, işte böyle. Heh. İyi, ormancıyı aldık. Bir kill de bir kill. Morde, sırada sen varsın. Gel yavrum. Gel buraya gel. Canım az ama yine de riske girebilirim ama yok. Ormancı geri geliyor. Aa, ormancı geliyor. İkinci kill gelir mi acaba? Bu can da biraz zor ama geldi gene. Lan gel lan buraya. Bu sefer akıllandı, girmiyor kule. Aa, öleceğim. Ama kulede seni kesecek yavrum. Evet, o da öldü. İki kile çık çıkamadım. Aa, bana yazmadı. Ben ona vurmuştum ya. Vuramamış mıydım? Olmaz bak şimdi. Orada hakkımı yedi bu kule benim ya. Neyse artık ne yapalım. Ee, ben de bu ormancıyı keserim. Lan gel buraya gel, kaçma. Gel. Doktor. Deli doktor. <laughs> Doktor Mundo. Gel yavrum. Bak kaçıyor bak. Kaçamazsın yavrum. Evet. Ee, ormancı doktor sağ olsun iki kile çıkardı beni arkadaşlar. Şimdi bir bakalım ne olacak, ne bitecek. Adam gelmeden alabildiğim kadar minyon alayım. Bu benim için kârdır.
Ee, bu seviyede kuleye vurma, vurmasam da olur. Ama minyonları almam lazım. Hadi la ha. Hadi la. Aslanım on dört daha. Hadi bir tane. Aa, kaçırdım ya. Evet, bu geliyor. Ee, ışınlandı, kulenin içine giriyor. Gel bakalım gel. Şuraya bir göz. Evet.
Takımından biri katledildi.
Morde. Gel buraya. Ben orada değilim. Buradayım. Burada. Canı gitmedi ya. Bu nasıl iş ya? Bu Morde'nin canı nasıl gitmez? on üç milyon oldu. Çekti beni. Hadi la, on dört milyon. Ve on beş milyon. İyi, ben milyonlara odaklı. Aa, yine geldi ormancı. Aman ormancı, canım ormancı. Aa, gel gel. Gel bakayım. Gel, kaç bana. Gel lan buraya. Gel. Ah, kaç, kurtuldu ya. Onu kaçırmamam lazımdı arkadaşlar ama işte iki kişi olunca.
Bir rakip katledildi.
Al sana bir tane vurdum ama canı azalmıyor. Gel gel gel, yaklaş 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 yavrum yaklaş. Seni kes. Ah, boşa gitti ya. Boşa gitmeseydi o. Ormancı nereye gitti ya? Canı doldurmaya gitti herhalde. Aybey'e kaçırdık onu. Bunu da kaçıracağım herhalde. Baksana can dolduruyor bu. Vuruyor, can dolduruyor ya. Canı az. Beni çekti ama olmadı. Canı az ama yine de tırsıyorum. Kalkanı var arkadaşlar. Kalkanı açınca alamıyorum. Yani onun için biraz daha garantili oynamak istiyorum. Alamadım. Kule bana vurdu. Benim canım daha az şu anda. Evet. Oyun beş dört. iki kilim var. Bir kere öldüm. Bakalım ne olacak. Bunun canı az. Benim canım da idare eder. Gel lan, çık oradan gel. Bir keseyim seni gel. Oh, yirmi yedi oldu minyon. Onun derdi beni oraya çekmek. Uzatıyor ya elini. Tutacak, kulenin dibine çekecek, kesecek beni kule sayesinde. Uyanık seni. Gidiyorum lan.
Evet, geri geldim. Şimdi bu ormancı gelmiş. Ormancı kaçamazsın. Bu sefer şansın yok. Kaçmıyor zaten. Bak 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 artık kaçmıyor da. Canı da azalmış. Aslanım benim gel. Şimdi kaçarsın işte. Heh. üç kilo oldum iyi. Çok iyi. Yune'la oynuyorum. Yani namı diğer Yone. Şimdi hızlıca son vuruşları yapmalıyım. Hadi la. Ah. kırk beş, kırk altı, kırk yedi tane minyon aldım. Aslanım be. Kuleye de biraz vurayım. Yıkamam belki ama canını bayağı indiririm. Belli olmaz. Bu gelmezse belki yıkarım. E, yıkacağım galiba. Lan minyonlar çekilin lan. Yıkamayacağım. Bunları azaltayım bari. Heh geldi. Ormancı geldi. Ulan romancı. Gel buraya. Roman mı yazıyorsun sen? Seni romancı seni. Gel. Gel lan gel ha. Aslanım benim. Birebir. Bak benim canım daha az ona göre gel. Hop. Şimdi canları eşitledik. Aa, olmadı ama. Aşağıdan fake attın bana. Kandırmaca yaptın. Aşağılardan geldin. Üçkağıtçı. Ölüyorum, ölüyorum. Kule, kule al onu kule. Bana yazar bu. Bu bana kesin yazar. Evet çok güzel. dört kill. Tabela bu durumda.
Bir rakip katledildi.
Doğdum, geliyorum. dört kile çıktım arkadaşlar. on beş on öndeyiz. Benim kule gitti. Gitsin ne yapalım ya. Ben şimdi bu ormancı şeyi, ormancıyı keserim ya doktoru. Baksana canı azıcık. Minyonlar öldürmesin bari ben öldüreyim ya. Bırakın lan minyonlar o benim. Bir dokunmalık canı var o da gitti. Minyonları da alayım. Şu gülü de alayım. Şurada bir gül var.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Güzel. beş kile çıktım. Oynuyoruz. Kılıcım da var. Mahvolmuş kralın kılıcı. Daha ne olsun be. Ayakkabım da var. Çizmem. Sihirbaz çizmeleri. Hız veriyor onlar. Saldırı hızı. Evet kule. Ah kule bana vurdu. Sıkıntı sıkıntı. Yine vurdu ya. Çekilin lan. Çekilin lan. Bu kuleyi yok edeceğim. Artık aha geliyor. Eyvah şu tarafa kaçayım bari ya. Yalnız ben o kuleyi yok ederim ha. O kuleye vururum. Ben o bana vursa da kule gider. Bak ulti açtı. Çakala bak. Ulti açtı ama keser miyim lan? Aa iki kişi oldular. Gittim.
Ne yapalım, sağlık olsun ya. Mücadele ediyoruz. Burada bir Yone var ortada. Bunu bir alayım da kilimi bir arttırayım arkadaşlar. Gel lan buraya, gel, kaçamazsın. Yone'ye karşı Yone. Evet, altı kile çıktım. İyi oldu bu. Biraz para kastım. Eşya alırım. İtem alırım. Evet. Şimdi burada böyle bir mücadele. Ben de buradan geliyorum. Ve bunu keseceğim. Gel buraya gel. Sen benim avımsın. Aa, olmadı lan. Ulan ormancı her yerden çıkıyorsun ha. Eşek sıpası. Seni keseyim bari. Gel. Benim avım. Sen de olmasan ne yapacağım lan? <laughs> Ormancı olmasa adam kesemeyeceğiz ya. Çok güzel. Devam edelim. yedi kill, yirmi altı on sekiz öndeyiz. Geliyorum lan ormancı, geliyorum. Bırakın onu, bana bırakın. O benim avım. Benim o. O benim için bu oyunda. Evet, aldım. Güzel. sekiz kill. sekizi de ormancı. Ha, yok, bir arada bir yone var, pardon. yedi ormancı bir yone arkadaşlar. Devam ediyoruz. Ejderhayı da kesiyoruz. İyi, çok güzel. Alev ejderini aldık. Şimdi bu kuleye girmeliyim. Bu kuleyi yıkarsam, aa, ormancı yine geldi. Bak ya, bu benim peşime takılır, dayanamaz. Canım az zaten. Ben şimdi bunu nasıl keserim? Bir E açayım. Bir önce bir canını bir azaltayım. Hatta belki keserim bile lan. Oho, kestim be. Bu yone ne kadar güçlüymüş arkadaşlar, değil mi? İtem, item kasınca güçleniyor. Evet, şimdi hızlıca canım da doldu. Oh, iyi iyi. Kuleyi de yıkacağım. Oh. Aha, geliyor biri. Gelmeden biraz vurayım bari ya. Aslında şu anda kaçmam lazım. Ama neyse, tutamadı beni. Yakalanmadım. Gel lan dışarı. Aa, iki kişi oldular. Burada sıvışmalıyım. Artık tamam. Artık orada durmanın anlamı olmaz. Evet, yine geliyor bu ormancı, buradan geliyor. Ben de onu şimdi burada keserim. Arkadaşım arkadaşı gelmezse keserim. Keseceğim oğlum seni. Gel buraya. Kaçamazsın lan. Kızma lan. Ha. on kilo oldum sayesinde. Çok iyi. Bunları da aldım. Oh. yüz kırk milyona çıktım arkadaşlar. yüz kırk üç hatta. İyi minyon kastım ha. Yone, karşı takımdaki Yone buradan giriyor. Seraphine onun peşinde. Ben de peşindeyim. Onu keser miyiz? Keseriz be. Yone kaçamazsın lan. Bak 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 nerelere kaçıyor bak. Lan geri geleceksin oğlum buraya. Nereye gidiyorsun? Dönüp dolaşacağın yer tilkici dükkanı. Ama seni akşam kesti. Neyse, bana da asist oldu ya.
Evet, şimdi şöyle bir mücadele. Oo, oo, burada bir savaş. Burada bir savaş var. Kalabalık bir savaş. Bakalım buradan kill çıkarabilecek miyim? on killim. Bir, bir tane bile alsam bir, bir tane alamadım mı? Alamadım. Asist mi aldım lan? Kimseyi alamadım mı? Ha, asist almışım. Bunu alırım ben de. Gel lan buraya. on bir kill yap beni hadi. on bir kill oldum. Çok güzel. Az daha ölüyordum ama. Ejderhayı da aldık. Alev ejderi. Güzel. Şu yengeci de alalım. Canımı biraz doldurayım. Çok güzel. Her şey on numara beş yıldız ilerliyoruz. on bir kill, dokuz ölüm, on iki asistim var ve burada e, baronu kesmeye çalışıyorlar. Kestiler lan. Eyvah, ben de bunları keseyim bari. on iki kill'e çıktım. Geliyorum, geliyorum. Bir kill daha, bir kill daha la, bir kill daha. Hadi bakayım on üç kill, evet. Bir tane daha alır mıyım? Bunu da alayım ben. Sen de benim ol. Gel. Aha, asist oldu o da. on üç kill, on üç asist. Güzel, güzel. Devam edelim. Yengeci aldı. Evet, yıkacağız, yıkacağız. Binası yıkılıyor adamların. Minnacık kalmış. Işınlanarak geldim ama iki kişiler ya. Bunların bir ormancı olsaydı tek onu keserdim. Yıkar, yıkılıyor lan. Hadi be. Aa, vurun lan, vurun. Yıkamadık. Eyvah. Yıkamadık vallahi. Eyvah, öldük. Onlar geliyor. Şimdi onlar yıkacak. Yıkamayanı yıkarlar arkadaşlar. Tabela böyle. yirmi bir kill almış karşımdaki Mordekaiser. Adam tek başına oynuyor lan.
Kulen yerle bir oldu.
Arkadaş adam tek başına takımını taşıdı be. Yenemedik ha. Görüyor musunuz? Adamları yıkamadık. İki kulemiz var ama geliyorlar. Topluca geliyorlar. Lan. Gelmeyin lan. Hepsine birden gücüm yeter mi acaba? Yetmedi. Geri kaçmalıyım. Öldüm. Olmadı. Kaybettik arkadaşlar. Gördünüz mü? Böyle oyun gördünüz mü siz? Ee, oluyor işte. Eğer beğen butonuna basmayı unuttuysanız lütfen basınız. Evet, bu da tabela arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. altmış sekiz bin şampiyonlara hasar vermişim. Ama kaybettik. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.